Çocuklar bakın size ne aldım. Melisa, Nisa neredesiniz?
Baba baba. Baba buradayım ben.
Neredesin Nisa, Melisa? Nisa ne yapıyorsun orada?
Baba CatNap geldi, ben de saklandım.
Kim geldi Nisa?
CatNap.
CatNap mi geldi?
Evet.
Melisa, Azra nerede?
Baba bilmiyorum, onlar da saklandı, bulamıyorum.
Gel, gel gö- gel göster şunları. Melisa, Azra neredesiniz? Melisa, Azra. Bakın size ne aldım. CatNap geldi diyor Nisa.
Baba bak oradalar.
Aa orada, Azra orada.
Baba.
Melisa çıkın, ne yapıyorsunuz siz orada?
Ya baba ya dış.
CatNap geldi, dışarıda insanları kovalıyor.
Evet biz de buraya evet.
CatNap mi geldi? CatNap dışarıda insanları mı kovalıyor?
Evet biz de buraya saklandık.
Evet.
Ben dondurma aldım geldim şimdi asansörde. Niye söylemiyorsunuz? Asansöre bindim bir de.
Yeni geldi az önce.
Evet yeni geldi.
Az önce.
Gelin gösterin bana, gelin.
Baba gel.
Baba gel.
Çık Nisa yürü.
Gel.
Azra, Melisa CatNap geldi diyorlar. İnsan söyler. Biraz önce asansöre bindim. Niye söylemiyorsunuz Melisa, Azra?
Baba yeni geldi
Evet, az
Yeni mi geldi?
ama.
önce yoktu.
Az önce yok muydu?
Evet.
Evet.
Sesten duyduk biz de baba.
Baba orada.
Eğilin orada.
Ne oldu?
Eğilin baba orada.
Orada.
Orada mı?
Evet.
Evet.
Dur dur dur. Dur şu dondurmayı ne yapacağım? Dur masanın üstüne koyayım.
Baba bari masa evet ya.
Hah geldim. Nerede?
Burada.
Baba bak insanlar kovalıyor.
Aa gördüm.
Burada orada.
Kamyonun arkasında.
Baba evet orada baba.
Kamyonun arkasında.
Evet.
Tam kamyonun arkasında.
Çok korkunç.
Baba baba. Çocuklar arka sokakta oyun oynuyor baksana. Ara
Evet.
Eyvah oraya gelirlerse bir şey diyeceğim.
sokakta.
CatNap buraya o kamyonla mı geldi acaba?
Oraya kaçmış çocuklar.
Baba oraya kaçmışlar.
Araya girmişler.
Evet.
Araba, aa, araba döndü.
Baba araba geliyor.
Hey geçmeyin oradan. Vallahi CatNap var ya özel.
Geçmeyin. Baba görmüyorlar mı ya?
Eyvah yukarıdan iki kişi geliyor. Melisa, Azra, Nisa yukarıdan iki kişi geliyor.
Evet.
Baba arkalarını döndüler, görmüyorlar.
Tam üstlerine geliyor.
Ay ay dönerler inşallah.
Tam üstlerine gelecekler. Eyvah.
Dönüyorlar, dönüyorlar.
Ara sokağa dönüyorlar baba. Ara sokağa dönüyorlar.
Aa onlar döndü. Allah'tan döndüler.
Baba ya görürse?
Vallahi inşallah Catnap'in olduğu kamyonun oraya gitmezler.
Evet.
CatNap var ya, insanlar o kamyonun içine mi doldurdu yoksa?
Aa olabilir baba.
Aa,
Onun içine dolduruyor bu.
Baksana zaten bir kıpırdama var arabanın içinde baba.
Fabrikaya götürecekti.
Aa Melisa doğru söylüyorsun. Arabanın brandası kıpırdıyor. Onun içinde kesin insanları koydu bu.
Baba biri geliyor.
Baba biri geliyor.
Karşıdan mı geliyor?
Evet
Evet.
Eyvah gördüm.
yukarıdan baba.
Yukarıdan geliyor. Catnap'in olduğu yere doğru geliyor hem de.
Baba bir kadın mı?
Vallahi kız ya çocuk.
Evet.
Eyvah. Gelme gelme, CatNap var burada.
Baba bir iki, iki, iki insan daha geliyor.
Oradan iki ama onlar dönecek.
Baba yukarı çıkıyor.
İnşallah yukarıdan gelen karşıya geçmez. Arabalara yetişemiyor Nisa, Melisa, Azra arabalara yetişemiyor CatNap.
Baba dönmüyor, dönmüyor baba dönmedi.
Geliyor.
Eyvah çocuk bu tarafa geliyor. Melisa, Azra. Gelme gelme sakın.
Gelme.
Ay CatNap yiyecek seni.
Gelme gelme gelme. Allah Catnap'in olduğu yere doğru geliyor.
CatNap yiyecek.
Kamyonun oraya gitme. Gitme sakın gitme.
Baba okul çantalı.
Eyvah gitme. Gitme. Aa çantalı.
Kızı arabaya aldı.
Kız arabayı aldı.
Kız arabayı aldı. Eyvah. Kızı bindirdi arabaya, kayboldu.
Eyvah dışarıda kimse kalmadı ya.
Aynen dışarıda kimse kalmadı.
Evet.
Azra, Melisa, Nisa.
Evet.
Aa, sağa sola bakıyor CatNap. Azra.
Evet.
Aa, bizi gördü.
Ay eğilin.
Baba.
Ee, aa, kayboldu.
Eğilin.
Kayboldu.
Baba.
Ses geliyor.
Kayboldu.
Ses geliyor.
Ses geliyor içeriden.
Nereden geliyor?
Salondan ses geliyor.
İçeriden.
Salondan mı geliyor?
Evet.
Evet. Sessiz olun.
Salondan mı geliyor ses?
Evet.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim. İçeri mi girdi yoksa? Kapı açık mı?
Ama inşallah gitmemiş.
Azra dış kapı açık mı?
Azra dur.
Dış kapı açık mı? Baksana Azra.
Çıkma.
Açık mı?
Vallahi.
Kapalı mı? Nisa neredesin?
Evet.
Baba ama birden kayboldu baba.
Nisa yanında dur. Birden mi kayboldu? E zaten birden
Evet.
Işınlandı o zaman.
kayboldu. Aniden kayboldu o. Allah'ım bay yaksana Azra, burası çok karanlık. Kapıyı kilitleyelim şu kapıyı. Ses nereden geldi biraz önce? Allah'ım ya Rabbim. Oh. Aha, buradan, buradan geliyor. Oradan oradan salondan geldi.
Nerede?
Azra gel gel. Melisa, Nisa bu tarafa gel. Allah'ım ya Rabbim. İçeri mi girdi bu Azra? Nisa, Melisa içeri girdi bu.
Aa.
Eyvah arkadaşlar, Catnap içeri girdi. Salona girdi. Nisa ne yapacağız?
Baba bir gölge görüyorum.
Nerede?
Gölge mi?
Nerede?
Evet.
Nerede? Dur ben de geleyim.
Baba şu duvarın orada bir şey görüyorum, gölge.
Nisa, Nisa orada dur, kıpırdama.
Kedi gibi miydi? Bilmiyorum ama kulakları var galiba.
Şimdi, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Üç dediğim zaman salona birden hepimiz koşuyoruz, tamam mı? Herkes şuraya televizyonun önüne dizilecek.
Tamam.
Catnap'i yakalayacağız. Bir, iki, üç, koş.
Bak.
Nisa koş, Melisa koş. Ah, ee, kimse yok burada.
Balkona gitmiştir belki.
Yok.
Balkona kaçmıştır belki.
Elimizde hiçbir şey yok. Balkondan mı? Bir saniye.
Evet.
Baba.
Dur. Ah Nisa, Nisa sen o köşeye git. Koltuğun üstüne çık. Nisa o köşeye. Evet. Azra, Melisa sen arkasında dur. Bekle orada, kıpırdama. Hayır, hayır Melisa oraya çıkma. Oraya gitme. Geri git.
Nereye
Geri git, geri. Çabuk geri git. Nisa'nın olduğu yere. Evet dizilin oraya. Oraya dizil.
Değil mi buraya?
Amca dur, çekirdek var.
Çekirdek mi var? Çekirdeği yere koy. Dökeceksin oraya. Ah Nisa. Melisa. Ah oraya mı koyuyorsun?
Evet.
Orada mı?
Vallahi kokusunu alsın diye oraya koyuyor. Bekle.
Ya buraya gelirse?
Nisa, Melisa. Hayır Azra koş. Dolaptan dondurmayı getir. Çabuk çabuk.
Koş Azra.
Baba gölgeyi görüyor.
Çabuk ol. Aa gölgesi orada. Catnap burada. Azra çabuk ol. Catnap burada.
Koş Azra.
Azra çabuk ol. Getir getir.
Koş.
Catnap gelmiş içeri.
Getirdim.
Ha getir. O içeri girmiş. Balkona çıkmış. Azra çekirdeğini oraya koy, tamam mı dondurmayı? Dondurmayı tam oraya koy.
Azra gel gel.
Koydun mu?
Evet.
Azra burada, balkonda balkonda. Balkonda burada.
Ay kocaman.
Gölgesini gördük. Ya Azra niye çekirdeğin arkasına saklıyorsun?
Evet.
Dondurmayı niye oraya sakladın? Biraz kapıya doğru itekle şunu. Hah, aferin Azra. Kapıya doğru.
Hadi Azra.
Azra şunu kapıya doğru itekle. Azra nereye koydun?
Oldu mu?
Oldu oldu. Tam kalsın Azra, kalsın. Hah, tamam ellemeyin ya. Nereye koydun oraya, çekirdeğin arkasına sakladın Azra? Ha ah, ah gördü. Vallahi gelecek şimdi.
Orada mı? Ay korkma.
Hadi gel şunu al. Hadi gelsene. Al dondurmaları. Nisa, Melisa, Azra dondurmaları almak için girecek ya içeri. Yastıkları üstüne atıyoruz. Biz de üstüne zıplıyoruz, tamam mı? Yakalayacağız onu. Hadi bakalım. Dur bekleyin. Ben size şimdi dediğim zaman eğil eğil. Hayır şimdi değil. Eğil, ben size şimdi diyeceğim, tamam mı? Bekle, kıpırdamayın. Hadi gel al şunları artık. O geldi.
Geldi.
Burada.
Hani?
Ay!
Aa geldi işte burada görünüp geri kayboldu ama. Aa dondurma nerede?
Baba dondurma nerede?
Dondurma? Dondurma yok mu?
Dondurmayı almış. Bekle Nisa.
Ya benim de o.
Nisa kıpırdamayın. Azra bekle kıpırdama. Dondurmayı almış bu. Dondurmayı almış. Ben size üç dediğim zaman yastıkları atıyoruz, üstüne zıplayacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi Catnap'i yakalayacağız. İki. Aa kayboldu bu.
Ne?
Ee, nereye gitti?
Koş. Balkonda.
Balkona koşun.
Heh.
Burada yok.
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 Aa, bilmiyorum ki.
Nerede?
Öbür odaya bak.
Koşun.
Koş. Dışarıya bak. Geri dışarı mı çıktı? Allah.
Koridora baba ya.
Allah çekirdeği döktüm. Çekirdeği döktüm. Dökmeyin dedim. Ben döktüm ya. Orada mı? Azra burada mı?
Baba ses geldi.
Aa, buradan geliyor ses.
Tövbe.
Ya bu bize dalga mı geçiyor? Azra, Melisa, Nisa. Nerede? Balkonda mı? Yok be, mutfağa bakın. Mutfağa dolabı yemesin. Nisa, Azra, Melisa dolabı falan yerde.
Bir ablalık yapıp önden gitti.
Evet. Hadi. Gitti mi?
Geri dışarı mı çıktı ki?
Bilmiyorum ki, dışarı bakalım.
Ya baba dondurmaları alıp gitti değil mi?
İnşallah ya gitti, dondurmalar gitti ya. Ulan bizim dondurmalar oldu. Eyvah. Gitmiş mi?
Ya benim de o dondurmalar ya.
Koş dışarı bakalım. Asansöre. Asansör. Asansörden anlarım ben şimdi. Dur bekle. Allah'ım ya Rabbim. Kilitledik miydi kapıyı ya?
Evet Nisa demişti.
Allah'ım ya Rabbim, kendimize eve kilitledik. Ama burada da yok. Vallahi gitmiş.
Gitmiş mi?
Ha gitmiş Azra, Nisa. Gitmiş ya.
Baba içeride her yere baktım ya.
Dondurmaları aldı gitti tabii.
Dondurmalar gitti. Melisa, Azra, Nisa, bizim dondurmalar gitti ya. Kapıyı ört, kapıyı ört.
Evet.
Neyse hadi harçlıkları verin, bayram harçlıklarını. Bayram harçlıklarını verin. Dondurma almaya gidelim Nisa.
Ne?
Bayram harçlıklarınız yok mu?
Harcadık ki.
Harcadınız mı?
Evet.
Harcadık.
Ne çabuk harcadınız ya.
Baba şey biz dün kırtasiyeye gittik ya.
Evet.
Ha, kalem mi aldınız?
Evet.
Ha.
Mira arkandan gelen sen misin?
Hayır Nisa o ben değilim.
Ee, benim arkamdan gelen kim?
Nisa yakalanma.
Eyvah kapı açık kaldı.
Nisa kapıyı neden açık bıraktın?
Ee, kapı açılmamış.
E o zaman Nisa bu evin kapısı mı açılmış?
Mira bu evin kapısı açılmış.
Kapıyı kim açtı ya?
Saklan.
Saklan.
Mira saklandın mı?
Nisa saklandım ben.
Mira içeri biri girdi.
Evet Nisa içeri biri girdi.
Mira tabletten çek oyu gerçek oldu.
Nisa çıkamıyorum ki.
Mina benimki de dondu, hareket etmiyor.
Nisa benim de bağlantı kesildi.
Mina çabuk olmamız lazım, içeri girdi.
Olmuyor Nisa, olmuyor.
Mina içeri giren kim görebiliyor musun?
Nisa göremiyorum.
Mina bizim odaya girdi.
Nisa odaları geziyor. Oyundan hemen çıkmamız lazım.
Olmuyor Mina, olmuyor, çıkamıyorum.
Nisa buraya geliyor.
Mutfağa girdi.
Ne arıyor bu ya?
Bilmiyorum ki Mina, ben de anlamadım.
Nisa buraya geliyor. Yerimizi değiştirmemiz lazım.
Mina aynen bizi burada görecek.
Nisa bu odaya girdiği zaman balkondan kaçıyoruz.
Aa Mina süper fikir, tamam.
Nisa arkası dönük.
Aynen Mina, kaçmanın tam zamanı.
Hadi Nisa masanın altından.
Tamam Mina, masanın altından kaç.
Nisa takip et.
Mina nereye gitti bu?
Nisa başka yere saklanalım. Nisa kapı çaldı.
Aa babam geldi Mina.
Eyvah, Scary Teacher'la karşılaşacak.
Kim bilir ne olacak?
E, bu kapı niye açık? Nisa, Mina, size bakın neler aldım. Nerede bunlar? Ne oldu? Ne oldu bu sessizlik ne? Ne yapıyorsunuz burada? Ne oldu?
Baba Scary Teacher geldi.
Kim geldi?
Scary Teacher.
Scary Teacher mı? Hangisi?
Yaşlı olan.
Yaşlı olan mı?
Evet, böyle saçları kahverengi.
Saçları kahverengi olan mı?
Evet.
Eyvah. Nerede? Scary Teacher için var ya, müthiş bir planım var.
Baba burada.
Nerede? Orada mı? Nisa, Mina orada mı? Gördünüz mü? Ne yapıyor? Bakayım. Yok ya, Scary Teacher nerede? Aa gördüm. Gördüm içeride. Şimdi içeri giriyoruz, tamam mı? Şimdi içeri giriyoruz ve onu yakalayacağız. Evet, aç dediğim zaman aç Nisa şunu. Mina açıyoruz. Nisa aç. Aç Nisa. Girelim şunu yakalayalım. Bizim eve girmiş. Scary Teacher. Eyvah, yaşlı olan. Aa Nisa yaşlı olan. Aa. Evet, Nisa'ya bak, eğildi gidiyor. Önüne çıkacağız şimdi. Dur, ne yapıyor bu? Donmuş kalmış. Mina, Nisa bu donmuş kalmış. Ne yapıyor bu? Donmuş ya. Yazık. Kocaman kadın donmuş. Bir şey mi yaptınız siz buna?
Baba yok.
E siz de bir şey yapmadınız. Neden donmuş kalmış? Yürüyün şuna bir soralım ya. Mina poşeti açsana, şekerleri göster. Evet, hareketlenirse şekerleri gösteririz. Yürü kapı. Hayır, ayaklarının önünde açalım Mina, burada değil. Ayaklarının önünde açalım. Evet, tam orada aç. Mina tam önüne koy. Mina oraya dök. Dök hepsini.
Dök bile dök dök.
Aa, bu yazlık donmuş kalmış Nisa.
Evet.
Tamam, hepsini döktük. Elinize, elinize alabildiğiniz kadar şekerler alın, tamam mı? Tam önüne duralım şöyle. Aa, bizim bunu çözmemiz lazım. Çözmemiz lazım Nisa. Ne gösteriyorsun? Bakalım gel gel, önünde Nisa burayı görüyor. Orayı görmez ki. Hey, bunları versek çözülür mü? Çözülmez ya, hiç çözülecek gibi durmuyor Nisa, Mina bu. Ne olmuş yazık buna? Aa. Ne olmuş şuna bakar mısınız? Yazık ya. Nisa, Mina gel. Hadi şu şekerleri uzatalım da şuna. Al al, şekerleri veriyoruz sana. Çözülsene. Aa, çözülmüyor. Başka bir şey mi istiyor Mina bu Nisa? Başka bir şey mi versek acaba? Aklınıza başka bir şey geliyor mu? Aa, başka ne ister ki bu? Bak bunları verelim. Koyun koltuğun üstüne. Mina koltuğun üstüne koyun kuzum. Evet.
O belki utanıyordur.
Nisa onları da koy. Ne?
Utanıyordur. Aa baba bak.
Utanıyor mudur? Yok be. Ah, dev yumurtaları verin. Dev yumurtayı. Mina birini sen ver. Al. Al. İstiyor musun? Ha, aldı. Yine aynı. Aldı ama çözülmedi bu Mina. Ne yapacağız?
Balonları verelim.
Çözülmedi ki bu. Balonları mı? Balonları da ver. Ver Nisa, Mina sen. Mina senin balon nerede? Nisa ver ver. Ver kuzum ver. Nisa, Mina balonları da verin. Al bakalım, balonları da aldın. Aa, Scary Teacher yaşlı olan sana balon da verdik. Hadi git. Mina, Nisa bu başka bir şey mi istiyor acaba?
Baba ne bileyim.
Bilmiyoruz.
Vallahi benim de aklıma bir şey gelmiyor. Ne istiyor olabilir bu ya? Mina, Nisa.
Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi Mina?
Telefonları istiyor olabilir.
Telefonları istiyor olabilir. Doğru, telefonları verelim. Belki telefonu yoktur yazık garibanın. Telefonu yoktur. Verelim, belki telefon istiyordur, söyleyemiyordur. Al bakalım. Scary Teacher yaşlı olan telefonları istiyordur.
Bunu bırakalım.
Tutamıyor ki yazık. Balonu bırak, telefonu ver.
E, e, yok yine çözülmedi.
Baba!
Yine dondu.
Baba!
Yine dondu, kıpırdamıyor.
Baba buldum buldum.
Ne oldu, ne buldun?
Baba şimdi arabadan anahtarı verelim. Evet.
Arabaların anahtarını mı?
Evet.
Mina getirin, bir iki arabanın anahtarını da getirin.
Bak burada.
Belki arabanın anahtarlarını istiyordur. Ver bakalım Mina. Aa, beyazı Mina veriyor, siyahı da Nisa veriyor. Verin bakalım, belki arabaları istiyordur ama söyleyememiştir gariban. Arabaları mı istiyordun sen?
Aa.
Aa, Mina arabaları istiyormuş.
Baba kayboldu.
Aa. Aa, kayboldu.
Kayboldu.
Scary Teacher kayboldu ya. Yazık, arabanın anahtarını istiyormuş. Aa, biz ne yaptık? Mina biz ne yaptık? Telefonları verdik. Arabaların anahtarlarını da verdik. Sap gibi kaldık. Ya biz ne kadar safız. Enayi miyiz biz? Neden arabamızı verdik? Neyse telefonları da verdik Mina. Allah'ım ya Rabbim. Aa, bir şey diyeceğim. Fazla uzaklaşmadan, fazla uzaklaşmadan koşun. Koşun, yakalayalım şunu. Yürü koş. Mina, Nisa koşun.